Full boşum. Yani çok sıkıntıydı.
Yani.
Bir de askerden izne gelmiştim. O ara. 2014'te işte.
Ben de hadi gidelim. Haydi gidelim. Galiba biri var burada.
Kız evlendi. Kızın çocukları mocukları bile var ya.
Vuraydım, vuraydım.
Duyduğuma göre öyleymiş yani. Ben kaç?
Lan ne oldu? Adam havada kaldı.
2 sene 3 2 sene önce mi 3 sene önce mi ne söylediler ya? Çocuğu falan olmuş. 2-3 tane yani. Benden hemen sonra evlenmiş, hiç beklememiş.
Serpik yapacak herhalde.
Atlıları yeni ekledim.
Allah Allah.
Atlıları görelim. Atlılarla tutup da aşağıdan gidemeyiz.
Ama sana demiş o kadar.
Bizim için kötü olur. Ön taraftan girebiliriz ama.
Atmayalım yüzük falan diye. Ondan sonra hemen evlenmesi.
He?
Hani yüzüğü atmayalım falan demiş ya.
Ya bak şimdi ben askerdeydim, tamam mı? Ben özellikle söyledim, dedim ki bak başlık parası şu bu olursa ben altından kalkamam yani. Hani çünkü durum çok kötü lan, ben zaten o ne kadardı ya? Marlboro Light 10 lira mıydı neydi askerde, ben ondan içiyorum. Aldığım maaş 30 lira, evden gelen para da 30 lira, 40 lira, böyle bu şekil. Ben buna dedim ki başlık parası olursa ben olmaz dedim. Yani aşkından ölsem de başlık parası varsa. He, onu sadece o zaman için söylemedim. Ben yeminliyim yani, isterse aşkından geberim, benim trilyonlarım olsun, yine ben başlık parası bir kuruş vermem. Onda yine hala aynıyım da.
Ah.
Ondan sonra bitirdik öyle.
Ya bu basmaması var ya.
Babası çok sıkıntıydı, çok para istiyordu ve illa vereceksin diyordu.
Mouse patlatıyor.
En son işte tamam dedi, sıkıntı yok.
Çok oyalandım ben.
O zaman da ben soğudum.
Bilmiyordum ne arkamda olduğunu. Geldi yukarıda yukarıda yukarıda.
Ondan sonra hemen evlenmesi değişik olmuş ya.
Diğeri nerede? Tarama tarama, biz tarıyor muyuz?
Diyor bence kız hakkında konuşma, kocası izler ona patlar.
Geliyor geliyor geliyor.
Ulan 6 sene olmuş, daha beni mi tanıyorlar? Benim kim olduğumu bile bilmiyorlar.
Skorda öne geçti.
Şu an görse hayatta tanımaz bile. Patlarsa patlasın bana lan. Ben mi istedim başlık parası, Allah Allah.
Gördün mü adamı?
Şimdi o beğenmediğiniz Sezer'e dön de bir bakın istedim. Ki benim ismimin de Sezer olduğunu bilmiyor kimse. Herkes Tuna diye biliyordu o zamanlar. Tuna Ekin diye takılıyordum ben. Aynen hayırlısı buymuş ya.
Acık mekan bastım. Öldüm geldim. Ya çok cıvıttım ya. Allah. <laughs> Başlıyorum. Var ya bu, lan bu ergenler var ya. 2-3 kez 2-3 kez öldür. Hemen başlıyorum. Geldi.
Niye Tuna diyenler var.
Geldi.
Tuna niye Tuna?
Ya benim bir tane yeğenim var arkadaşlar. Çok sevdiğim. Yani bildiğin aşığım ona. Onun da ismi Tuna. Tuna da şu an kaç? 13-14 yaşında falan ama konuşamıyor. Onun öyle bir sıkıntısı var. O yüzden bayağı bir seviyordum ben onu. Hala da çok seviyorum. Öyle onun ismiyle takılıyordum ya. Ben bizim Tuna'nın da arada böyle Tonton diyesim var da. Lan sonradan aklıma geliyor. Ben normalde Tuna ismini hiç duymadım. Bir tek bizim Tonton'un ismi Tuna. Onu da bayağı seviyorum. O da konuşamıyor. Ben de onun ismiyle takılıyordum öyle.
Adam öldürecek beni.
Yani bayağıdır onun ismiyle takılıyorum. Abi bu ilk defa işte YouTube'a başladığımda Sezar yaptım. Normalde herkes Tuna diye biliyor. Mesela arada chat'e geliyorlar.
Lan adamı
Tuna ne yapıyorsun diye falan.
Vay be.
yok. Ben bu mouse'u var ya parçalayacağım ya.
Eyvallah, Allah razı olsun, sağ olun. Kapı mı çaldı?
Zamanda basmıyor mu? Ne oluyor ben anlamadım ya.
Hangi kapı lan? Şu mu?
Neredeydi? Gördüm.
Ne oldu yavrum? Nereden geliyorsun sen? He?
Evet, sinirimi aldım ya.
Sen nereden geliyorsun? Bu adam kapıyı mı çaldı cidden, ne oldu?
Lan yeter ya.
Paşa çalmış kapıyı.
Paşa eve iyice alışmış ya.
<laughs>
Girip çıkarken kapı çalıyor.
Paşa keyifçi. Ulan arada anahtarı da götürüyor. <laughs> Ulan utanmasa diyecek, araba anahtarını ver de manitanın yanına gideceğim. Süre bir sonunda alır ha.
<laughs>
Ya tipe bak nasıl bakıyor. Ha? Bir oraya gidiyorum bir buraya. Bak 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 şimdi onu çevir. Ne yapıyorsun sen öyle? Allah Allah. Adama bak ya. Lan o kapıdan giriyorsun. Bu kapıdan geri geliyorsun. Ne var ya, döverim ha. <laughs> Hadi gel gel. Gel büyütüm gel. Gel, kızmadım gel, şaka yapıyorum. Geldi. Bak. Evet, tipe bak. Yürü git lan. Ay, benim çocuğum ya.
Arkadaşlar biz Brad Pitt'i çok seviyoruz. Bildiğin aşığız Brad Pitt'e. Baya baya seviyoruz. Ailecek hepimiz seviyoruz onu. Onun da bir tane Fury şeyi var. Filmi var. Bu filmde de Fury ekibi, yani Brad Pitt'in ekibi, Fury ekibi. Bütün askerler gidiyor, geri dönüşü yok. Yani gidiyorlar, geri gelemiyorlar. Girdikleri yer, bastıkları yerde kalıyorlar, yani ölüyorlar. Ama Brad Pitt'in de kendi ekibi var. Fury ekibi yani. Kendi ekibinin lideri zaten. Bunlar da nereye giderse orayı topluyorlar. Herkesi vuruyorlar. Yani her gittikleri yeri alıyorlar. Öyle düşün. İşte adları da Fury. Fury ekibi. Ersin de çok seviyordu. Öyle Fury ekibi yaptık. Biz de bir dönemler oyundan soğumadan önce o şekildik. Girdiğimiz yeri alıyorduk yani. Hala da alıyorlar da Ersinler. Ben o kadar uğraşmıyorum. Bir dakika. Tıklayalım.
Bu sezon uğraşırız ama ya.
Neyle?
Rank muhabbeti falan.
Ha aynen. Aynen aynen. Bu sezon Allah'ın izniyle sizle beraber yani direkt sıralamaya oturacağız kardeş. İlk başta beni bir Fatih yaparsınız, kill salarsınız, ondan sonra sizle uğraşırız. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Siz benim Fatih olduğumu görmediniz değil mi? İki günde Fatih olduğumda. Ben aslında orada salaklık yaptım, bıraktım. Ben bilsem Ersin kasacak, ben bırakmazdım. Çünkü ben de artık hani oyuna odaklanmak istiyorum artık.
Bu 119 KD yaptınız ama abi.
Yok. O Ersin ya. Adam 20'de 20 yaptı.
O zaman ban yedi durduk yere. Suçsuz yere.
Dur arkadaşlar bir şey yapacağım. Hı. Beyler sizle beraber gelin şimdi. Hadi gelin siz de chatlere gidelim.
Bakalım.
Yıldızsız gecelerden güneşsiz sabahlara uyanmak nedir sen bilir miydin? Hele şu tipe bak, şu tipe.
Dur Memo'ya bir tane atalım yeter ya. Memo ne yapıyor lan, yatıyor mu? Oğlum bu çocuk ne yaşıyor lan?
Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Aramızda hala sayfamızı takip etmeyenler varsa takip ederseniz sevinirim.
Oğlum adam yatıyor lan. Ben bu yayıncıyı beğenmedim. Bir tane kabak atalım gidelim.
Yok ya, ne alakası var? Hadi bakayım.
Sezer abi iyi almış ya video izlerken.
Ne?
Tepkisine bakalım.
Sezer abi niye almışsın?
Sezer abi PUBG'yi bırakıyor ya, adam şov sohbete girecek ya.
Adam yatıyor ya.
O yakında Nimo'yu da bırakır. <laughs> Şeye gider bu diğer chatting yapan platform var ya.
Puh! Yalancısın.
Vermesen iyiydi. Yani <laughs> o ismi vermeyeydin iyiydi.
Ya. Bir tane daha atayım ya.
Güzel platform ama burası daha iyi.
Ya Memo bizden zaten ya. Buna atmayacağım. Memo bizden. Gidip.
Hiçbir anlamı kalmıyor.
O ne lan? Hı. Hmm. O ne lan? Oğlum bu ne?
Ne ya?
Bu ne lan?
Niye böyle bir şey yapmış?
Bu böyle abi, geçen gördüm ben de.
Ne kesiyorsunuz bu bayram?
Ay,
Karı kız diye ya. <laughs> Şeyde Ahmet Kral. <laughs> Ay oluyormuş. Gel oyunu UC al. Dur bir dakika. Ben katılabilir miyim? UC versin bana.
Yukarıdaki mi?
Custom room mu kurmuş?
Burada da var.
Ne yapmış acaba?
Şey yayıncı çek şey.
O adamın spreyini gördün mü?
Oyuncu çekmek için de olabilir ya.
Ha, oyunun sesi neden gelmiyor ki peki?
Hadi be. Oğlum ben bayılttıydım. Allah Allah.
Ortada mı kasıyor?
Adam altında eksi 2 yedi. Ay eksi 8 yedi. Nasıl oluyor ya?
Kaç tane yaşamışlar onlar?
Ay yumurta atalım mı kendine? Bak bizim chat diyecek olan yumurtayı alacaklar şimdi. <laughs> Sprey şaha kalktı. <laughs> Sesi var arkadaşlar. Yo adamın o an belki eli kaymıştır.
Güzel yekin. Eyvallah başka.
O an belki eli kaymıştır yukarı doğru.
Sezer Yekin'in gerçek hesabı mı acaba bu?
Adam dondu şu an.
Bilmiyorum ki şu anda.
Gerçek hesap mı?
Sezar mıydı? Sezer miydi ya? Anlamadım şu an. Birisi bir şey yolluyor da.
Birisi bir şey yok diyor.
Enes ekliyorum kardeşim seni.
Ha, arkadaşımız yeni galiba yayıncılıkta. Ama oyunun sesi neden yok acaba ya?
Allah Allah. Sezar Yekin geldi ha şeye şu an.
Kapatmış olabilir abi.
Besto bir bakar mısın? Ben <laughs> şu anda
Gitmişken bir takip edin arkadaşlar.
anlayamadım. Çünkü Sezer abi falan diyorlar da benim şeyde.
Takip edin.
Gerçekten mi o ya? Başkan hoş geldin ya. Sen nasıl benim yayınıma gelmiş olabilirsin ya şu an? Karıştırdın herhalde.
Niye karıştırayım la?
<laughs> Doldu.
Bak bak bizim chat'i görüyor musun? Gidecekler orada yumurtayı alacaklar ha.
Eyvallah başkan hoş geldin.
O bırak la adam şey alsın ya.
Yumurtayı almaya geldim.
Evet evet. Seni hostadılar ya <laughs> şu an.
Ben hoslamadım, hoslasam <laughs> yıkılır orası. Bu aç gözlüler elma yumurtayı almaya geldiler.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bu aç gözlüler, ben hoslamadım.
230 ta şeye çıktık ya.
<laughs> Yumurta diye çıldırıyor millet.
Bir şey Besto girebilir misin yayınına ya? Nimo'dan. Ben de mi şu an Sezar Ekin'in?
<laughs> Diyor ki ulan o yumurtayı orada bırakır mıyız? <laughs> Ya evet ya. Adamı bulamadım ya, gidip yumurtayı alacak.
Tesadüfe bak.
Yumurta diye gösteriyorlar.
<laughs>
Başkan bir el atalım ya gelmişken. Bırakmayalım seni ya.
Ya Allah canım sıkılıyor ya. Başka zamana inşallah kardeşim. Vallahi ben oyundan soğudum ya. Bravo. Loving.
Konuşamıyorum ki.
Teşekkürler hediye için. Kesene bereket, sağ olasın.
Şey de yazıyorsa görmüyorum ki şu an yani.
Evet 9 8 7 6. Herkes makroya bağladı. Tak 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 tak.
Hoş geldin başkan, hoş geldin. Bir el atalım ya.
Hadi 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 hoppala hadi bakayım. 10 coins kazandım. Bak bak millete bak millet.
Yok Besto sen izliyor musun şu an? Eyvallah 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 arkadaşlar hoş geldiniz. Vallahi çıldırdım şu an.
Siirtliyim arkadaşlar. Kardeşim görüşürüz. Eline sağlık. Öpüyorum seni.
Emin misin ya?
Allah'a emanet. Bir tur atalım diğer taraflara.
Demir attım yalnızlığa, biri hasret denizinde. Arenaya mı gel? Gelim kardeş.
طب يلعب مثلا مجاد مصطفى.
شلون؟ لك مين قال لك شيء؟ لسه كده.
La Arap. Akku Arap teyyare. Bum bum mesat. Daha bakalım.
Yapıştırın gelsin abi sırt çantanızdaki oyuncular. Hadi bakalım. Arkadaşlar tablet görüntüsüne hazır mısınız?
Doğum kamera da iyi ya.
Tablet görüntüsüne hazır mısınız? Oğlum alnımdaki sivilceye bak, güneş gibi anasını satayım parlıyor ya.
Oğlum Doha hediye gönderemiyoruz ya. Niye?
Aa.
Abone olman lazım galiba abi.
Kamera kaliteli olunca beni sivilceli çıkartıyor. Kalitesiz kamera beni sivilcesiz çıkartıyor.
Aa ben Doğu'yu takip etmiyor muyum?
Ben sivilce tedavisi olmaya gidiyorum artık, yeter. Bir bayağı bir para bayılacağım sivilce tedavisine.
Daha abone de olalım.
Yine bayılacağım.
Evet, yüzünde bir gülümseme.
Hazır mıyız?